Evet dostlar, e, gördüğünüz gibi geri sayan bir saatle açtık videoyu. E, bir proje var arkadaşlar, ben kendim katıldım. E, hazır katılmışken e, size de videosunu çekeyim dedim. Hem sizin hem benim kazanabileceğim bir e, proje gibi duruyor. Bakalım ne olacak, göreceğiz, göreceğiz. Şimdi B X N BlackFort diye bir e, aslında bu adamların yapmaya çalıştıkları kendi ağlarını kurmuşlar vesaire, blockchain falan diyor zaten gördüğünüz gibi. Ee, bir de kendi cüzdanları var. Ee, ben kaç iki üç gün falan önce bir referans linkinden üye oldum. Yani telefonuma e, şeyi indirdim. E, cüzdanlarını indirdim, kurdum. Bildiğiniz MetaMask kurmak kadar basit zaten telefona kuruluşu falan, e, hiçbir zorluğu yok. Direkt kendi tokenlerinden yüz tane verdiler. Kendi tokenleri de zaten yakında piyasaya çıkacakmış. Zaten burada da geri sayımı var. E, yaptıkları kampanyada şu, işte bir e, kendiniz birinin referans linkiyle katılırsanız yüz tane kazanıyorsunuz. E, birilerini davet ederseniz de yüz tane siz kazanıyorsunuz. Karşınızdaki insan e, başka arkadaşlar çağırdığında, yani şey gibi düşünün, Ponzi sistemi gibi düşünün. Herkes birbirini davet ettikçe o onun referansından, o bunun referansından kazanıyor gibi düşünün. Dolayısıyla elinizdeki bu adamların tokeni gitgide artıyor. Ne kadar çok referans getirirseniz, ha, kendiniz sadece üye olursanız girer yüz tane kazanıyorsunuz. Gibi gibi gibi. Ha, para eder mi etmez mi oraları da hiç bilemeyiz arkadaşlar. Yani kendi tokeni çıkacak zaten. Çıktığında e, bilmiyorum, para yüz tanesi bir dolar etse, işte on beş kişi davet etsen on beş dolar, hani sonuç olarak öyle bakarsak e, öyle de olabilir. E, on beş dolar da olabilir. beş dolar da olabilir. yüz elli dolar da olabilir. Yani yapalım dursun zaten. E, sadece katı, yani cüzdanı yükleyip, benim zaten videonun altına kendi referans linkimi koyarım. E, sadece o, o referans linkinden girip yükleyip e, telefonunuza e, kurulumu yaptığınız an siz de yüz, ben de yüz kazanmış oluyorum. O yüzden ekstra bir şey istemiyorlar. Oraya git işte şu orada beş dolar takas yap, işte yok e, vadeli aç, bu bir şey aç falan demiyor. Sadece cüzdanı kurduruyor. E, o kadar. Ben telefona çok bir şey kurmayı seven adam değilim normalde ama denemek için, yani bedava ve hiçbir emek uğraş sarf etmeden yapıldığı için beş dakikamı almadı ve yaptım. iki gün önce yaptım. E, zaten programı kurar kurmaz da o şey geldi. E, şimdi hatta ben telefondan da ekran görüntülerini aldım. Şöyle göstereyim. Ha, bu, bu cüzdanın hani ayarlar kısmı burada. Tabii telefondan video çekemediğim için ben fotoğraf attım buraya. İşte cüzdanınız, backup'lar vesaireler var. Bir gördüğünüz gibi böyle girdiğinizde zaten şurada da şu aşağıda referans diye bir buton var. Referanslarınız diye. Şu bakın wallet falan diyor ya, onun devamında var. Oraya girdiğinizde bakın ben yüz tane kazandım. Ee, bir referans linkinden üye olduğum için ben de size şu linkimi, kendi linkimi atacağım. Sonra invite bonusları kazanıp yüz B X N daha kazanmaya devam edeceğim. Dediğim gibi para eder mi etmez mi fikrim yok. Ama hiçbir şey yapmadan adamlar zaten hemen bedava verdiği için Yapın dursun derim. <clears throat> Bu da cüzdanın ana sayfası, işte burada cüzdanınızı falan görüyorsunuz, import edebiliyorsunuz falan ama kurulumu zaten çok e, dediğim gibi basit. Şuradan zaten siz de ilk girdiğinizde Create Wallet falan çıkacak. Siz de ona tıklayıp anahtar kelimelerinizi ama mutlaka not edin. Yani bir telefondayken ekran görüntünüzü falan alın. Yoksa yarın öbür gün biliyorsunuz cüzdanınıza ulaşamazsınız. Masaüstü P C'de kullanılan bir versiyonu yok. Keşke olsa oradan yükler direkt bunu yapardık ama öyle bir versiyon yok. Direkt telefona kurmanız gerekiyor. Bu kadar basit. Hani bu videoluk çok da anlatacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Şunları tekrar size şöyle göstereyim. Ha, neyi var? Şu işte Android'den indirme yeri, işte bu e, Apple'dan indirme yeri. Zaten ben size direkt link atacağım için benim linki kullanırsanız, hani diyoruz ya bazen hocam işte eline sağlık, şey teşekkür ederiz, adamsın kralsın. Hani bana burada bir destek olun. Belki e, üye olursanız işte benim ne bileyim beş bin tane olursa falan filan ki yalan da. Hani belki para eder, sayenizde ben de para kazanmış, bu işleri daha da şekli yapan, bu işlerden paranın da kazanabileceğini görmüş olarak sizi de daha çok e, motive ederek devam edebilirim. E, böyle böyle arada birbirimize yardımcı olacağımız fırsatlar çıkarsa destekleyelim arkadaşlar. Yani zaten bu sadece benim kazandığım, bana yardımcı olun diye dediğim bir şey değil. Siz de kazanıyorsunuz. Ha, kendi arkadaş çevreniz vardır. Gidin onları da davet edin ya da üç beş farklı telefonunuz vardır. Onlara da girip e, kendi referansınızı atın. E, şundan daha fazla ne kadar kazanırsanız bence o kadar fazla para edecektir. E, tek dikkat etmeniz gereken çok az süresi kaldı. Ha, ben buna video izledim yaparım üç beş gün sonra derseniz yalan olur, haberiniz olsun. E, başka var mı bununla ilgili, neyi vardı? Ha, Twitter'larını da göstereyim hadi. E, siz ortalamaya çok takipçisi yok zaten. Ortalama bir takipçisi var. Burada da anlatıyorlar işte, işte hype yaptırtmaya çalışıyorlar. Onunla anlaştık, bununla anlaştık. Görev mörev yaptırıyorlar. Ben pek görev mörev işlerine girmedim. Sadece dediğim gibi cüzdanı kurup ee, şeyime baktım. Aldığım yüz tane B X N tokenime baktım. Yarın öbür gün çıktığında da para ederse ee, bir dua edersiniz siz de. Ben de size dua ederim. Ben benim referans linkimden üye olduğunuz için. Velhasıl kelam bugünkü videoda böyle hafif çıtır çerezlik bir şey olsun. Ee, bir sonraki videoda da görüşürüz. Dediğim gibi benim referans linkimden e, üye olan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.